Dediğimiz gibi
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi yeni bir video ile karşınızdayım. Yine, yine yanımda yine yanımda Armut var.
o nasıl gülüş ama korktum ben bir anda. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Selam ver Armut.
<laughs> Ha, zombi atladı. Ölümüne atladı.
Ee, bu dünyanın ismi ne? Söyleyeyim.
Patates.
Evet, patates. Çünkü neden olmasın? Yani.
Sabah akşam patates.
Sus lan, telif yemeyelim zibidi.
Ben, ben hala kalkan yapmadım değil mi ya?
Evet.
Ve şimdi bu dünyanın hikayesini ben size anlatıyorum.
Evet, o anlatıyor. İnşallah sesi gelir.
Evet.
Fazla iyi gelmeyebilir ama neyse.
E, ses max'tır zaten telefon şeyi. Şey, olay şu. Aslı'yla dolaşıyorduk. Dün Aslı'yla gecenin on ikisinde birinde falan bu dünyayı oynuyorduk. Dolaşıyorduk tekneyle. Sonra tekneye dolaşmadık hatta. Bir baktık havada uçan kumdan bir ada var. Ama ada ok şeklinde.
Sonra
Sonra onun gösterdiği yönü takip ettik falan. Ama <laughs> dediğim gibi girdik resmen.
sonra sonra da işte bekle. Sonra da ajan olduk işte. Sonra
Evet, sonra onunla şimdi devam ettik bugün de. Sonra sonra bir tane de suyun üstünde uçan bir tane kumda ada bulduk. O da
ve şuna bakın abi.
evet, garip şeyler şimdi başladı.
Amogus.
Bu ne? Baksana. Bu ne?
Artun e, galiba Artun galiba Mojang patatesi sevmediği için saçma saçma olaylar başlatma, başlattı.
Su koyuyorsa gidecek. Hocam patatesi niye sevmesin?
Çünkü neden olmasın?
Sevmeyen adam değildir. Patates adamdır. Yanıyorum. Anıl su koy, anıl su koy, su, su, suyun yok mu?
Yok. A-
Aksu üzgünüm. Gel. Ben.
Alçın Alçın. Arkadaşlar bu aralar video atmıyorum, farkındayım çünkü...
Ne de olmasın.
Aa! Yandım! Yandım!
<laughs> No.
Lütfen bana noob demeyin arkadaşlar.
Bu madene gelmemizin sebebi de şu. Aa, ben de öldüm. Bu madene gelmemizin sebebi de şu. Buradaki kaktüslerin şekli tam soru işareti.
Soru işareti şeklinde.
Evet, ama bu kaktüsleri kırmamış olsaydı soru işaretine benzediğini görecektiniz. O yüzden burayı kazdık.
Ee,
Ama yanlış bir şey yapmışız. Buradan devam etmeyecekmişiz. Bence biz bir şeyleri kaçırdık ama.
full zetli zincir don bile öldüreceğim bunu bu ara.
Ben de şu atları alayım. Setup'ımız böyle. Geçen gün Aslı'yla da öyle yapıyorduk.
<laughs> Bir tane tekneye atlarımızı bindiriyoruz. Sonra o tekneyi tasmayla bağlıyoruz. Bir tekneye de biz biniyoruz. Aslında öyle yapıyorduk. Ama Anıl onun yerine arkadaki atlara biniyor.
Evet.
Etrafta daha iyi bakabilmek için. Hem daha yüksek hem de istediğin kadar dönebiliyorsun. Teknede en fazla doksan derece yapıyor.
Hmm.
Neyse o zaman tasmayı ver bana Anıl.
Evet. Arkadaşlara gösterelim. Ama suya gitmemiz lazım.
Çok komik bir şey abi. Çok komik. Çok komik bir olay. Şöyle bağlıyoruz. Anıl bin ata. Bin bir ata.
Bekle dur.
Yatağımız burada kalsın.
F bir yapacağım.
Efli, Efli nasıl yapacağım oğlum bilgisayarda?
Ya oğlum.
O şeyi kapama oğlum. Boş ver, neden? F beş. Hı, B, üçüncü şahıs.
Bekle. Ya dur ya arkadaşlar, özür dileriz.
Üçüncü şahıs önden yapma, arkadan yap. Evet.
Tamam. Evet böyle işte. Artun bot şu anda, öyle düşünün.
<laughs> Ben de sonra tekneye biniyorum. Tekneyi de ver hatta, ben koyarım şimdi onu. Ben tasma koptu.
Tasma bende, al.
Tasmaya, tasmaya tekneyi koy. Sana gel geri. Az daha ileri at.
Al.
Sana geliyor oğlum, ileri at.
Tamam. O zaman.
<laughs>
Vı vı.
Ah kafam götür.
<laughs>
Bu sopa önemli. Hmm.
Kafana vurayım mı?
Ya oğlum tıklamıyor ki mouse'um.
Al.
Mouse'um daha güçlü. Mouse'um mouse değil abi.
Mouse'un mouse değil. Daşvan gel buraya Daşvan. Seni yiyeceğim.
Aa, hadi şey yapalım işte. Aa, sen de indir atını.
E e vay vay.
Sen de atını indir, sonra tekneyi al gidelim. Sürekli videoyu editleyeceğiz diyoruz, editlemiyoruz ya bir de. Bap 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 bap.
Arkadaşlar. Ah, yanlışlıkla atıma vurdum. Arkadaşlar videolar editlemeden gelmiyor çünkü editleyemiyoruz ve uygulama bulamıyoruz. Neden?
Hmm, geçiriyorum ben tekneyi sana.
İndir atını.
Bindi lan. Tamam.
O zaman tekne koy bir de bir tane daha. Tamam, bineyim ona ben de.
Ah.
Sen ata bineceksin.
Sen ona bin, ben de ata bineceğim.
Atı indirdim.
Lan neden?
Ee, senin at bekle. <laughs> Tasmayla şimdi uğraşmayacağım.
Atımı öldürme bak.
Ben boğulmuş git ya. Kesin onları.
Oğlum tüm boğuluş, boğulmuşlar sana dalıyor. Bu ne ya? Dörde tek.
Hı. Tamam. Oldu sonunda.
Artun biz bu Amatistçi World'a geldik mi?
Anıl bin ata. Hı?
Hayır aynen gelmişiz. Geleyim dur. Ee, bindim.
Ya dur sen. Ya da dur bekle sen. Oradan vuramıyor değil mi? Tamam, ben de umurumda değilim şu an. Tasmayı alabiliyorsan al.
Al.
Sana gelmiştir.
Bende zaten.
Tamam, şimdi dur bekle. Sen bir videoyu durdur, ben okun ne tarafı gösterdiğine bir daha bakacağım.
Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Artun ajan a, ajan a ajan Artun
Tamam. Zaten video arkadaşlara oku da göstereceğim. İzleyiciye oku gösterelim.
gizemini anlatmaya çalışıyor Armut. Yoksa bir amacı yok.
E şimdi gelin. Nerede o? Şu ileride herhalde. Şu oka bir bakın. Şuradaki o kendiliğinden böyle bir şey nasıl oluşabilir?
Bir saniye gösteriyoruz.
Kendiliğinden oluşmamış da olamaz. Çünkü böyle bir şey yapmak imkansız. Kumlar nasıl oluşuyor?
O ayrı bir olay zaten. Bakın.
Wait a minute. Belki de bakış açımızı değiştirmeliyiz. Oh, bu tarafı mı gösteriyor? Yoksa şu taraf.
Madem iki kişiyiz niye denemiyoruz?
Tamam, sen o tarafa doğru devam et. Ben şu tarafa gidiyorum.
Tamam sen şu tarafa git.
Zaten o taraftan geldik sanırım oğlum. At bin bakalım tekrar. Nehirden karşıdan karşıya geçebilmek için tekneyi bindirmemiz gerekiyor. Çok kötü.
Evet.
Yoksa olmuyor. Batıyorlar. Batıyorlar.
Tam at kafası bindi at kafası.
Tasmayı açıp hiç uğraşmıyor.
Hmm.
Ya buraya kafası.
Artun karşı hemen karşısın benim gittiğim hemen yerin karşı adasında bir tane hani o oku olan ada var ya, hemen karşısı benim gittiğim yerde ada var.
Ada derken
Işınlan.
ışınlanamam şu an. Dur hem atayım biraz ya. Burada değişik bir şey buldum ben. Burada buz biyomu var. Burası buz biyomu olduğu için kar yağıyor.
Hı hı.
Kar yağdığı için de birazcık bir tane ağacın yapra yaprakları birazcık
Buz oluyor. Karlaşıyor.
beyazlaşmış ve o beyaz beyazlaşmış yapraklar da tam bir yukarı tam bir ok şeklinde. Ben de onları takip ediyorum.
Bekle, ben senin yere geliyorum. Ben de senin yere geliyorum.
Evet, böyle bir ok.
Bekle.
Sen orada hiçbir şey buldun mu? Ya ada derken ne buldun sen?
Yok abi.
Ve uçan ada falan mı be yine bunlar?
Uçan ada değil. Uçan ada değil.
Normal ada mı? Tamam, o önemli değil.
Hmm. Ama böyle Artun hafif tabancaya benzer bir hali var gibi.
Tam olarak ne? Ya o zaman o kadar benzer oğlum. Sen oraya bak. Gelmese oraya bak. Her iki yöne de tek başına gitmeliyiz.
Meet'e bak istersen gösteriyorum sana.
Bakayım ekran sonuna.
Ekran sunumum yok.
Ekran sonuna yok. Evet, doğru. Uy.
Lan dur bekle.
Resmi telefonu yan çevirsene. O zaman daha iyi.
Ha doğru.
Kamera yanlış.
E tamam bekle şu.
Göster.
Bak şu. Hafif tabancaya benzemiyor mu?
Tamam. Onun keskin ucuna doğru git.
Tamam.
Ve oka benzediğinde ne tarafı gösteriyorsa o taraf. Ve o ok yukarıyı gösterirken ben de bana dağı demeye çalıştım. Oh, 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 oh. Orada daha da büyük bir şey gördüm. O ne abi?
Artun bu Batlis dünyasında bir şeyler oluyor ama hiçbir şey anlamıyorum.
Bu da yukarıyı gösteren bir parmağa benziyor. Bu dağ gibi bir şey.
Artun bence birlikte aramamız daha iyi olur biliyor musun? Şimdi anlıyorum.
Hayır, ikimiz de farklı bir yere bakalım ki daha çok keşfedelim.
Hmm.
Bu belli açılardan bakınca yukarıyı gösteren bir ele benziyor. Her şey bana daha da yukarı çıkmamı söylüyor. Daha da daha
Abi burada bir şey var ama anlamadım. O tabancaya benzer şey buraya gelmemi istedi. Burayı gösterdi ama burada ne var işte?
Gitmeye devam et.
Tamam basıyorum.
Evet. Her şey bana yukarı gitmemi söylüyor. O dağ ne? Kocaman bir dağ. Koskocaman bir dağ var. Ama bize her şekilde deri bot gerekecek biliyorsun değil mi? Her yerde toz, kar tozu var çünkü.
O zaman abi birazcık slash gibi yazsak fena olmaz bence.
Hayır, çok fena olur.
Bende deri yok muydu ya? İnek bulup kesmeliyim şimdi.
Ya da inekleri çoğaltarak kesmelisin.
Tam da buğdayım falan yok, ne yapayım. Domuzdan deri çıkaydı keşke ya. Domuz var. Öyle oleydi.
Binde tamam. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen.
Şimdi bir şey yapmayı deneyeceğim. Yapamazsam sıkıntı yaratabilir misin? Şöyle atla atlayıp altıma tekne başardım. Hmm.
At sen burada takıl abi birazcık. Seni bırakacağım.
Burada videoyu bir şekilde beğenirseniz, burada bir şekilde sana yapıp videoyu beğenirseniz like atıp abone olun yani, ne yapalım.
Yani.
E şimdi şöyle bir şey. Bir video like aldıkça ve bir kanala abone aldıkça ne kadar fazla alırsa o kadar fazla şekilde başkalarının ana sayfasına çıkar. Böyle olunca daha fazla kişi like atıp abone olur.
Yani.
Yani böyle döngü.
Bu arada tuz mağarası bu arada tuz mağarası diye bir video atmıştım Çankırı'da, bayağı ilgi görmüş.
Evet.
O, tar o tarz tarihi yerler buldukça atmaya çalışacağım arkadaşlar.
Bu biraz zor.
Zaten.
Her tatilde bir falan oha. Benim kürek bu zombi kaç vuruyor? Bir yandan da problemi gelinmiyor olabilir de ya oğlum her tarafta zombi spawn oldu ya. Deri bot nereden buluyorum oğlum? Aa dur, zombilerden deri bot bulabilir miyim? Deri botlu bir zombi lazım bana. Gönder hemen önce.
Artun, tabanca işareti şey, senin buzlu biyon var ya.
Oraya mı yönlendirdi diyorsun?
Evet.
Ve bu örümcek niye bu kadar hızlı? Son yemeğimi yiyorum. Bundan sonra farklı yemek kaynakları gerekecek bize. Keşke kalkanım olsaydı oğlum. Tahta toplayamıyorsun ki. Bunlar kar tozuna benziyor. Bu da normal kar bunlar. Tamam.
Hmm. Artun ben dümdüz gideceğim ya atla.
Yani kovada aksolotl tutmak çok kötü oluyor ya. Kovasını kullanamıyorum aksolotl için. Ve o yüzden aksolotl üzgünüm ama ben seni geride bırakmayı... Lan şimdi aşağıyı gösteriyor. What?
Suyun altına mı dalacaksın?
Dur, aşağıyı gösteriyor. Aşağıyı gösteren bir tane yaprak işareti var.
Yemeğim kalmadı. Çürük et falan bulsam iyi olur. Dur, bende zaten çürük et vardı orada. <laughs> Bir ton çürük etim var.
Abi öleceğim, dur bekle. Yarım kalbim ve yemeğim yok.
Burada daha fazla aksolotl var. Hayır, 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 hayır. Aksolotl öleceksin. Lütfen. Lütfen. İki ölü taklidi yapabiliyor bunlar. Lütfen. Arkadaşına yardım etme. Arkadaşıma yardım et. Yapacağım dedi aksolotl. Arkadaşlarına yardımcı ol. Ben bu aksolotları besleyeyim. Belki mavi çıkar. Nereden bilirsin? Ne buraya geldim?
Tekneye bin.
Ben bir tane daha tek başlayayım. Aa, boğuluyorum. Yunus'u yakalayıp aksolotla verebilsem çok saçma olmaz mı? Yunus'u yakalamak ayrı bir şey, aksolotla vermek ayrı bir şey. Olacağız. Tamam. Tamam, bu ikisi çiftleşir şimdi. Aksolotlar size yardım ediyorum. Vuramıyorum ya. Vuramıyorum şimdi. Boğulmadım. Hmm. Ne güzel ışıklar demiş. Neden bir tane daha yapamayacağım? Evet. Aksolotlar lütfen yardım edin. Öleceğim. Öleceğim. Biri öldü deme. Geri geri yüzüyor. Tamam, ölmemiş, iyi. İyi, çok iyi.
Hmm.
Ki nereden vuruyor şunlar da?
Artun bir tane Amethyst Gold gördüm ama almayacağım. Gerek yok.
Şimdi söylüyorum. Ee, alma bence şu an. Değmez. Keşif bizim için daha önemli.
Hmm. Abi o tabanca işareti nereye gösteriyorsa ben dümdüz gidiyorum.
Hı.
Hmm.
Aksolotlar lütfen yardım edin.
Abi burası hafif bir...
Hadi. Başarabiliriz. Boğuldum. Boğulmadım. Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Boğuldum, boğulmadım.
Artun burada oka benzer bir işaret daha var.
Tamam, sen doğru Odasına. Devam et.
Ama çöldeki gibi
Bizim için en önemli olan şeyler uçan kumda adalar abi.
çöldeki gibi değil. Böyle suyun altında ve birazcık maden var. İki yönde maden var.
Okun gösterdiği yönlere devam et. Yeterince yolun doldu bence. Hadi hadi go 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 go.
Artun bence bu işin peşini bırakmalıyız abi. Bırak, boş ver, olsun işte.
Oğlum yapacak başka işimiz yok ki.
E, ev yaparız.
Bu kadar gizem varken ev mi yapacağız?
Evet.
Balığı saldım yanlışlıkla. Aksosuna verecektim. Ya buraya kırmızı şortlu. Abiden de kırmızı şortlu, kırmızı gibi.
Ah.
Ben şu anda aksolotlara yardım etmekle uğraşıyorum biliyor musun?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Bu gizem gizeme devam edelim mi etmeyelim mi? Çünkü
Daha önemlisi bununla karşılaşan başka hiç kimse oldu mu?
evet, siz yorumlara da yazın. O, o işte Artun da merak etti.
Yani her şeyi yazın işte. Kırmızı palyaço balığı al.
Arkadaşlar eğer kamera falan alabilirsem şey yapacağım.
Buraya biri gelsin gibi duruyor.
Kamera falan alabilirsem ee, bizim burada bir tane Luna Parkçı var. Orada video çekebilirim. Bilmiyorum. Kamera alıp almayacağıma bağlı. Ama kameralar da çok bağlı ve öleceğim. Öleceğim. Bir kalbim var, bir kalbim var, bir kalbim var. Öleceğim. Öleceğim.
Yavru aksolotl yapalım bunlar. Nerede? Yavru nerede? Etrafta kirpi balıkları falan da var. Ondan biraz daha sıkıntılı. Tamam, can basın küçük aksolotla.
Vuramazsın zombi bana.
Aa, yavru burada. Aa. Cam göbeği bir tane çıkmış. Sonra şimdi suyun dibinde bir şey bulmamızı istiyor bu olta. Bence Anıl senin yanına gelmeliydim ben.
Bazı. Evet, evet.
Ama atı bıraktım ben. Dur.
Abi. Bir kalbim var.
Atı bıraktım diye.
Zar zor yaşıyorum. Abi ayrılmak hiç iyi bir fikir değildi. Şu an fark ediyorum.
Şimdi bir karaya çıkıp hemen bir, bir tane komut yazmam gerekiyor.
Bence bana ışınlan orada yaz.
Tekne yanında, tekne yanında mı?
Bana ışınlan orada yaz.
Tekne yanında mı? Tekne yanında değil.
Abi neden hala sabah olmuyor?
Bütün atları kendime ışınlayacağım. O zaman benim atım da yanına. Slash T P H E I eşittir
Benim atı benim at da sana ışınlansın.
Tamam. İşte burada. Hayır, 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 hayır. Atım oluyor. Hayır. Lan!
Arkadaşlar video sonlanmıştır. Görüşürüz.